Çocuk işte. Miran gelince çok iyi arkadaş olacaklar.
Kan Çiçekleri dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Yeni noktada gerçeğin ortaya çıkmasını sabırsızlıkla bekliyoruz. Sadece Baran ve Dilan'ın oğullarını geri alabilmesi için değil, daha da önemlisi bu insanların yaptıklarının bedelini ödeyebilmesi için gerçekler ortaya çıkmalı. Özellikle Dilan'ın Ceyda'nın saçlarını yolduğunu görmeye ihtiyacı olanlar videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ceyda'nın sorumlu olduğunu bildiği halde bu kadının Dilan'ın karşısında kendini beğenmiş bir şekilde durması, Dilan'ın acılarına yürümesi, Dilan'ın ona karşı çok büyük bir öfke duymasına sebep olacak. Ceyda Dilan'ın acısıyla şu an dalga geçerken asıl acınacak duruma kendisi düşecektir. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.